Zaman Sandığı. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, haritalarda adı geçmeyen, rüzgarların bile yönünü şaşırdığı bir kasaba varmış. Bu kasabanın adı Tiktakya'ymış. Tiktakya, bildiğimiz kasabalardan çok farklıymış. Burada saatler sola doğru dönermiş, takvimler günleri rastgele atarmış. Ama kasabanın halkı buna alışmış. Çünkü burada kimse zamanı kovalamaz, zamanı biriktirirmiş. Evet, yanlış duymadınız. Zaman burada altın gibi, su gibi değilmiş. Herkesin kendi zaman kumbarası varmış. Sabırlı davrananların kumbarası dolarmış. Aceleci olanlarınki boş kalırmış. Kumbarası dolan, istediği kadar kitap okur, uzun yürüyüşler yapar, rüyalarını büyütürmüş. Bu yüzden Tiktakya halkı yavaş ama huzurlu yaşarmış. Kasabada Ege adında bir çocuk yaşarmış. Ege çok zekiymiş, çok da meraklıymış. Ama en büyük zaafı sabırsızlığıymış. Yeni bir şey öğrendiğinde hemen en iyisi olmak ister, oyuncağını bozup hemen yenisini almak istermiş. Kek pişmeden fırını açar, kitabı okumadan sonuna bakarmış. Anlayacağınız zamanla arası hiç iyi değilmiş. Bir gün annesi Ege'ye bir bilmece vermiş. Zamanı tutamazsın ama biriktirebilirsin. Neyden bahsediyorum? Ege hemen cevap aramaya koyulmuş. Cevabı bulamayınca kasabanın en bilge kişisi olan saatçi ninenin dükkanına gitmiş. Bu dükkan bir harikaymış. Tavandan sarkan sarkaçlar, duvarlarda yürüyen rakamlar, kendi kendine çalan müzikli saatler ve bir köşede tozlu eski bir sandık. Sandığın üstünde şöyle yazıyormuş: Zamanı sabredenler açabilir. Ege önce anlamamış. Açmayı denemiş, çekmiş, itmiş, sandık kıpırdamamış. Hemen açılmalı, demiş kendi kendine. Ama sandık onu duymamış bile. Orada sessizce beklemeye devam etmiş. Saatçi nine gülümseyerek yaklaşmış ve eline eski bir kum saati tutuşturmuş. Bu saat senin olsun. Kum bitene kadar bekle. Sandık o zaman ne yapacağını gösterir. Ege hiç beklemeye alışkın değilmiş. Kumun bitmesini beklerken içi içine sığmamış. Başta oradan oraya yürümüş, tavandaki sarkaçları izlemiş, camda yansıyan kendine bakmış. Ama zaman geçtikçe beklemenin garip bir sessizliği çökmüş üzerine. İlk kez durmayı denemiş. Kumlar yavaşça akarken Ege düşündükçe düşünmüş.
Belki de sandık hemen açılmamalı. Belki içinde beklemeyi öğrenmem gereken bir sır var. Kumlar bittiğinde sandığın üzerinde bir ışık parlamış. Ege sessizce kapağı kaldırmış. İçinden ne çıkmış dersiniz? Ne altın, ne oyuncak, ne şeker. Sadece boş bir defter, bir kalem, bir de not. Zamanı sabırla kullanan, hayatını dilediği gibi yazar. İlk başta Ege biraz hayal kırıklığına uğramış. Ama sonra defteri eline alıp ilk sayfayı açmış. Boştu. Tam da onun gibi. Kendiyle, zamanı nasıl kullanmak istediğiyle dolacak. Her satırı onun sabrıyla yazılacak. O günden sonra Ege değişmiş. Sabahları aceleyle uyanmaz olmuş. Kitapları hızlıca tüketmek yerine cümle cümle düşünerek okumuş. Annesiyle birlikte kek yaparken beklemenin, kokunun yavaşça yayılmasının, o ilk ısırığın anlamını öğrenmiş. Zaman kumbarası yavaş yavaş dolmaya başlamış. Çünkü Ege artık zamanla kavga etmiyor, onunla birlikte yürüyor, birlikte nefes alıyormuş. Ve bir gün defterinin ilk cümlesine şöyle yazmış. Ben artık zamanı aceleyle değil, sabırla kucaklıyorum.